Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür ben deyim. Ramazan-ı Şerifiniz e, mübarek olsun. on bir ayımızın sultanı şehri Ramazanımız hoş gelmiş, sefalar getirmiş diyoruz. Allah bu e, mübarek ayda bu tuttuğumuz oruçlarımızı, ettiğimiz dualarımızı, kıldığımız namazlarımızı ve diğer e, yaptığımız ibadetlerimizi eksiğiyle, doğrusuyla, yanlışıyla kabul etsin. İnşallah. E, günahlarımızı affetsin. Lütfen arkadaşlar videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, ailemize abo- e, abone değilseniz kanalıma abone olup ailemize katılmayı unutmayın. Bugün arkadaşlar çiftliğimizi çekeceğiz. Aynı zamanda ekstradan e, Emirdağ Canlı Hayvan Pazarı'nı çektim. Yani birkaç görüntü alabildim arkadaşlar. üç beş dakikalık. O da şu şöyle. Arkadaşlar mesai saatimin bitişine e, doğru gittiğim için pek bir şey yakalayamadım. Doğruyu söylemek gerekirse. Ama buna şükür. Ee, arkadaşlar videomu lütfen başlamadan önce tekrar ediyorum. Maşallah demeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu mübarek aylarda hayır yapmak isteyen, adak kurban kestirmek isteyen arkadaşlarımız varsa e, biliyorsunuz biz adak kurban işi de yapıyoruz. Keseriz, yardımcı oluruz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Ee, babam çağırdı, pazara geldim. Emirdağ pazarı. Kapanış saatine denk geldik biraz ama o da şu sebepten arkadaşlar. Vardiyadan çıktım. <laughs> Babamla bir amcanın pazarlığı.
Yani ortak mı adam arkadaş? Senin kafan mı kırık ya?
Ben bağlı aldım ben o arkadaş sen.
Vallahi billahi sen hep pahalı alıyorsun. Ben iki mal verdim. Ucuz verdim diye yüz lira geri vereyim. Tamam hayırlı. İkisi beş. Sekiz. İkisi beş, biri üç. Ya abi dayının dedik üç.
Dayıya bakma dayı, dayı mı?
Yani adam da esnaf ya.
Kolay gelsin abi. Ne yaptın Burak'ım?
Vallahi iyilik şükür, ne yapayım?
Pazarın nasıl gidiyor baba? Piyasa nasıl?
Vallahi iyi bakalım ben.
Seni YouTube'a atacağım.
Sağ ol.
Kendini tanıt bakalım, pazarı bir söyle.
Pazar fena değil, güzel ya. İyi.
Ne var elinde? Kısır koyun var.
Toklu var. Öbür tarafta toklu var.
Toklu var. Geçi var, oğlak var.
Aynen.
Pazar nasıl, canlı mı?
Canlı iyi, güzel.
Bunu sattın herhalde.
Ha, aynen.
Kaça verdin bunu baba? İyi baba, pazarda memnun musun?
Memnunuz bakalım şimdilik ya. Yemler biraz ucuzlasa daha iyi olacak.
Yemlerden biz de müzdaribiz. En son beş yüz elli liraya aldım sen.
Yem, yem ucuzlasa daha iyi. Biz de aynı beş yüz elliye aldık ya.
Vallahi. beş yüz elli liraya aldım. Ondan da yem tuzluymuş. Kuzu öldürdüm.
Ölür. Şimdiki yemlerin içinde her şey var ya.
Var var.
Tuz da var. Şey de var. Her şey katıyorlar içine.
Var. Ya vardiyadan çıktık geldik. Böyle de çekim pek uygun olmuyor da.
Olsun, bir şey olmaz ya.
Kadir'im kolay gelsin.
Ya bizi kefaret etme Allah aşkına.
<laughs>
Sen bir işi yapma.
Nasıl pazar? Geç kaç getirdin mi? Satamamışsın ellem. Moralin bozuk. Hay maşallah koçlar. Koçlar kimin Burak?
Benim de verdim.
Verildiler mi abi?
Benim de verdim onu.
He. Kaça verdin abi? Ha, dördünü de verdin mi abi?
on iki
Arkadaşlar şu dört koç on ikişer buçuk liraya satılmış. Üst üste hepsi. Abi YouTube YouTube'da canlı şey yapıyorum. YouTube atacağım da pazar hakkında görüşler olsun abi, hayvancı adamız.
Şuna bak, her tarafım hastayı.
Kendini tanıt abi. Pazar hakkında görüşlerini alalım, şikayetlerini alalım.
Şikayetimiz yok ya, her hale çok şükür. Ha, bundan öte şükretmeyecek insanlar.
Nasıl, memnun musun abi? Piyasadan, fiyatlardan.
Fiyatlar çok güzel. Fiyatlar düşük fiyat değil.
Şu dört koç senin de değil mi abi?
Evet.
Şu iki merinos, ikisi de kırma talıç.
Aynen. Onun dördünü altmış bin lira verdim.
Dördünü altmış bin liraya ver. İyi abi. Kaç yaşındalardı abi? Kaçıncı girim?
Bunun iki tanesi üçü girecekti. Birisi iki girecekti. Birisi
İyi abi maşallah. Bir gün geleceğim, çekim yapacağım abi hususi. Adını soyadını numaranı söyle abi, hayvan ihtiyacı olanlar seni bulsun.
benim ismim Leytun Alcı.
Evet.
Emirdağ Çiftlikköy.
Numaranı da söyle abi. Direkt seninle irtibata geçsinler.
beş yüz otuz dört dokuz yüz yetmiş iki sıfır altı sıfır dokuz.
Arkadaşlar ihtiyacı olanlar Eytun muydu abi? Eytun abiyle irtibata geçsinler.
Koyun var içinde. Çıktı mı?
Selman'ım kolay gelsin kardeşim. Selman aldı arkadaşlar. Pazarın kapanışına denk geldik arkadaşlar. O yüzden çekim pek yapamayacağım. Amcam ne yapıyorsun?
İyi sen ne diyorsun?
İyi vallahi, ne bak amca. Çekim yapıyorum şöyle.
Babana, babana şunu yapsana şunu.
Ben karışmam. Ben alış satış işine karışmam.
Ben birini alacağım.
Patronu.
Para bir tane. İyi, güle güle.
Pazar hakkında görüşlerin neler? Amcam konuş.
Pazara bak.
YouTube atacağım.
Ceylan emmi, Ceylan emmi konuşsun. Ceylan emmi ne konuşsun?
Ceylan dayı, kendini tanıt.
Ceylan.
Pazar hakkında görüşlerini söyle. Piyasa, fiyat.
Çok güzel.
Adın soyadın ne amcam?
Ceylan.
Soyadın?
Kaya.
Kaya. Pazar hakkında görüşlerin ne amca?
Vallahi şöyle görüşüm iyi. Pazar iyi.
Müşteri var mı dayı?
Müşteri tek tük var.
Kaç mal getirdiydin?
Kapı. İki.
Bir ikisi mi? Babam kaç para verdi, sen kaç para istedin?
Baban altı veriyor.
Ay maşallah, şu kıvırcık koçlar iyiymiş arkadaşlar. Maşallah barakallah. Gerçekten Karacabey
Onlara git.
geliyoruz bakalım.
Sese gidiyor, ondan yiyor.
Dayı selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Dayı ben internete video atıyorum da YouTube'a. Kendinizi tanıtıp pazar hakkında görüşlerinizi alabilir miyim? YouTube kanalım var. Onu atacağım. İlk senden başlayayım amca.
Ben Derekarabağ köyünden Abdullah Baş.
Evet amcam.
Ee, pazarımız güzel, alışveriş oluyor. Genelde iyi yani şu anda durumlar.
Hayvan getirdin mi amca bugün?
Getirmedim ben.
Müşteri var mı amca? Alıcı satıcı nasıl?
Var, var, var.
Fiyatlar pahalı mı? Uygun mu?
Fiyatlar alıcıya göre de normal satıcıya göre de.
Vallahi fazla aşağı Yaşar vardı. Ya bir malgancı.
Nabza göre şerbet aslında.
Evet.
Her piyasaya göre var. Seni tanıyalım amcam.
Tosunum ben de abisiyim. Biz de aynı Ahmet'ine şey satıyoruz. Hayvan alıp satıyoruz toptan.
Celep.
Parakende, celep.
Aynen amcam.
üç beş kuruş ekmeğimizi buldu mu pazarda sabahlar gelir alır veririz yani.
Bugün bir şeyler aldınız mı amca?
Aldık da sattık da yani işçiler var.
İyi bereket versin. Amca numaranızı bırakın isterseniz YouTube'dan ihtiyacı olanlar arar, sizi hayvan alır.
İşçiler var aslında ama işçiler yok mu? Zannetsin.
Söyleyeyim mi şimdi buradan?
Devlet hükümeti yanında
Söyle abi adını soyadını.
sıfır beş yüz kırk bir üç yüz kırk iki sıfır üç yirmi dokuz Abdullah Baş.
Evet. İsim soy isim. Tamamdır abim. Arkadaşlar hayvan ihtiyacı olan büyükbaş da var değil mi abi?
Her türlü hayvan alınır satılır. Büyük başta yaparız.
Büyükbaş küçükbaş ihtiyacı olan Abdullah abim bulabilir, arayabilir. Numarasını da tekrar ben alta paylaşacağım. Abim seni tanıyalım.
Ben Ahmet Pulcu, Bolvadin'den kasabım. Yani pazar bizim bura alıcı için iyi. Çünkü burada köylü çok. Buraya her gün her hafta adakçılar gelir. İstanbul'dan, Ankara'dan, Eskişehir'den.
Müşterisi var.
var.
Müşterisi var.
Satıcı da çok.
Satıcı da olur, alıcı da çok olur. Biz mesela Adana'ya gönderiyoruz. Etli koyun alıyoruz. Etli koç alıyoruz.
Bölgenin en iyi ve en canlı pazarı bura değil mi abi?
Bölgenin en iyi pazarı Afyon pazarı.
Çayırbağ'ı da gezdim.
Çayırbağ şimdi burası büyük pazar.
Ondan sonra
Yani bölge pazarı olarak oradır.
Çayırbağ'ı gezdim abi de Çayırbağ çok canlanmış.
Evet. Büyük yer. Büyük.
Aşırı derece. Mesela buranın beş on katı var herhalde.
Orası kırk bin dönüm.
Kutlu büyük.
kırk bin metrekare büyük, içinde her şeyle olan, lokantaları, düzeni, oteli, her şey olan bir yer yani orası.
Camisine kadar var.
Camisine kadar olan bir yer yani.
Memnunsunuz abi piyasadan.
Bak ora, ora yirmi dört saat açık kardeş. O pazar yirmi dört saat.
Bura kaçta başlayıp kaçta kapanıyor abi?
Burası saat altıda başlıyor.
altıda kaçta bitiyor? sekiz buçuk dokuz.
altıda işte dokuz on gibi, on bir gibi, on gibi bitiyor.
Dokuz gibi biter o.
Yani alışveriş bir saat sürer.
İyi abi.
Esas.
Burada.
Aynen. Bu, bu mal satıldı yani.
O da aldın aldın.
Gördüğün malın hepsi satıldı yani.
Yani gördüğüm malı hep satıldı.
Şu pazarda görülen malların hepsi gitti mi?
Hepsi satıldı.
Satıldı. Hiç mi bak.
Hepsi de şu anda arabayı nakliyi bekliyor yani.
Allah aşkına. Maşallah.
Burada, burada.
Çekiyorum abi, çekiyorum.
Pazarın kralı burada var. O pazarın kralı o adam.
<laughs> Çekiyorum abim, çekiyorum. Herkes çekiyor.
yüz lira daha verdim ona.
Suat abi, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Şimdi YouTube kanalına video atıyorum abi, tamam mı?
Tamam abi.
İzleyicilerimize kendini tanıt. Pa- piyasa hakkında, pazar hakkında.
yüz kırk lira şu an koyunun fasulye.
Evet, yüz kırk lira. Ben de satıcıyım abi. Ne zaman bir adam bulursam yapıştıracağım satayım.
Dördü nereden çıkarttın onu? Dördü. Öyle değil mi? Niye de
şey yapıyoruz biz
Süllü dayı.
Baba şu kuzuları alıyor, git onu da çek.
Aman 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 dayı. Ben almam da satmam da. <laughs> Ben satarım, mal almam.
Onları alıyordu şimdi. Bunları mı alıyor diyordu, he diyor.
Alır ya şimdi şimdi de geçile ben çöpmemedin ayağınla olayım dayı. He, uzman çavuştum, bıraktım geldim. Üstümde mesaiden çıktım. Sivil geleceğim de yetişemem diye böyle geldim, çekim yapıyorum.
İyi ettin, bana bakmadın mı da sabah?
Daha mala şimdi gideceğiz. Ben on iki sekiz nöbetinden çıktım ya. He, geç kalmamaya çalışıyoruz dayı.
Sen neredesin abi?
Ben Emirdağ Belediyesi'nde zabıtayım dayı. Ama ben uzman çavuşydum Hakkari'de.
He, o bıraktın orayı.
Şimdi bıraktım, süremi doldurdum, belediyeye girdim şimdi.
İyi, çok iyi.
Allah'ım bugün ne şükür. Dayı senden de pazar hakkında görüşlerini alayım.
Ben de Balcan'ın Basremme'de ufak tefek cambazlığı oluyor diye işte ben de
Memnun musun piyasadan? Süllü dayı dur dur, senin de görüşlerini alacağım. Bekle.
memnunum memnunum abi.
<laughs> Olsun.
Hayat güzel.
Pazar canlı dayı herhalde.
Evet ya.
Süllü dayı seni tanıyalım.
Ben de çek lan.
Çekeceğim dayı hepinizi.
Çek tabi Allah.
Dayım kendini tanıt. Adın soyadın, ne iş yaparsın? Mal alıp satar, satar mısın? Mal satmaya mı geldin? Almaya mı geldin?
Valla mal satarık da alırık da fark etmez. Bayat Derbent köyünden Veysel Kanat.
Piyasada memnun musun Veysel amca?
Valla şu anda idare eder yani.
Canlı ama bugün bayağı canlı gördüm amca.
Ya piyasaya göre iyi alım satım oluyor.
İyi maşallah amcam.
Alım her aşağı çark dönmeye çalışıyor yani. Getirdik.
Bugün getirdin mi bir şeyler amca?
Bugün koyun getirdik. Keçi getirdim, erkek çeviş.
Sattın mı amca hiç?
Altı bin ikişer liraya çevişleri verdik.
Verdin.
Koyunları beşere verdik.
Ya biz de o piyasaya verdik bugün.
İyi yani şu anda çark dönüyor.
Bereket versin dayı.
Bereket versin. Yani evet, hayat şartları zorluyor ama yapacak da bir şey yok. Köylü.
Allah ayağına taş değdirmesin dayı. İşin rast gelsin.
Teşekkür ederim. Hayırlı günleriniz olsun.
Aynen amca.
Çıkacak değil mi? Çıkacak mı?
Bu YouTube kanalı var amca. Senin Android telefonun var mı?
Var.
Android telefonuna gir. Aydemirler Çiftliği diye yaz YouTube'a. Tamam mı? Orada kendin izlersin akşama. Bu akşam atacağım. YouTube'dan. Veli abim, mahallemizin muhtar adayı. Veli abi, pazar hakkında görüşlerini alabilir miyiz?
Yok kardeşim.
Ya bakalım hangisi çıkacak güzel misin bana?
Bu dayı internette bir YouTube'a yaz, ben sana göstereyim. Burada bir pazarlık var.
Dokuz buçuk lira diyor. Gel işimiz oldu bir gençlik.
Getir oğlan.
Pazarlık olacak mı olmayacak mı bilmiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi pazardan geldik. Hanife Sultan orada, kamyon orada. Arkadaşlar sekiz tane mal sattık. Ne, ne Hanife abla?
Hayırlı sabahlar dedim.
Dur bakayım şurada. Şöyle
Hayırlı sabahlar. Bugün salı pazarımız var.
koyun kuzu aldık arkadaşlar. Hanife Sultanım'la bakmaya devam.
Evet.
Arkadaşlar şimdi bugün ne götürdük biz pazara? on bir tane hayvan götürdük. Ee, üç keçi, sekiz koyun götürdük. Ama şöyle e, keçileri piyasasını anlaşamadığımız için, yani istediğimiz fiyatı vermedikleri için satmadık şu üç keçiyi. sekiz koyun götürdük. üç keçi götürdük on bir tane. sekiz koyunumuzu sattık arkadaşlar. Fiyatı soranlara da kırk altı bin liraya verdik. Ondan sonra şu iki koyun, iki kuzulu koyun, bir de bunu aldık arkadaşlar. Kuzulu şu koyunla şu iki kuzulu yani on iki bine aldık. Şu kuzuyu da yedi bine aldık arkadaşlar. sekiz tane sattık, dört tane almış olduk yani. Anlayacağınız. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Kuzular biraz sıkıntı, hani küçük. Ama gene de bereket versin. Besleriz, iğnesini hapsını yaptık mı yaparız. Sen ne diyorsun Hanife Sultanım?
Besleyelim de keselim de yiyelim diye yaptım onları biz.
He, onlar beslemeli kesmelik arkadaşlar. Sattık değil.
Evet.
Senin sözün neler Hanife Sultanım? sekiz on bir mal götürdük. Ee, üç tane keçiyi getirdik sadece. sekiz koyunu sattık. dört tane de geri aldık.
Allah hayırlı uğurlu etsin oğlum. Allah bereketini versin.
Amin. Arkadaşlar kendi keçimi ne ola ee, arkadaşlar. Erkek. <laughs> İki tane daha vardı. Onlar büyük ihtimalle annesinin yanında. Oğlum. Oğlum. Masmavi gözler arkadaşlar. İkiz doğduydu. Bir eşi suda boğuldu. Maalesef yapabileceğimiz bir şey yoktu ona. Oğlum. Merhaba de seyircilerimize, sen izleyenlere oğluşum. Üretime devam arkadaşlar. İlk ahırımızın yemlerini koyduk. Ee, şimdi hayvanlarımızı salma vakti. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım nazarından korusun ya Rabbim. Bakın arkadaşlar, oğlaklarımız burada bakın. Maşallah barekallah. Maşallah barekallah. Maşallah maşallah maşallah. Yemi çok veriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her yer boş bakın. Gel gel. Köroğlu Ayvaz. Arkadaşlar bu Köroğlu. Şu giden. Şu, şu da kardeşi Ayvaz. Annesi de yanındakiler. Hatırlıyorsanız doğumunu atmıştım. Köroğlu'yla Ayvaz kardeş arkadaşlar. İkisi de erkek. Aha. Bunun kardeşi öldü. Sarı e, bir kardeşi vardı. Öldü maalesef. Köroğlu şu arkadaşlar. Köroğlu gel buraya. Köroğlu bu arkadaşlar.
Bu Köroğlu. Bu arkadaki Çakır. Şu da Ayvaz arkadaşlar. Annesinin yanında şu an gözükmüyor. Köroğlu, Ayvaz ve Çakır. Aradan koyun çıksa gözükecek de. Heh. Ayvaz, Köroğlu, Çakır. Muhteşem üçlü arkadaşlar. Arkadaşlar hayvanların yemlerini verdik. Altının boklarını birazdan çekeceğiz. Şöyle göstereyim ineklerimizi de. Düvelerimizi de. Son bir ay, bir buçuk ay arkadaşlar. Ondan sonra yayladalar inşallah. Arkadaşlar güneş nasıl boylandı gördünüz mü? Güneş, e, Belinay, Azra. İyi boylandılar maşallah. Şimdi şu koyunlarımızı çıkaracağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dört hafta yem. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Yumurtamız var mı ona da bakalım. Arkadaşlar. Yumurtamız var mı? Oo maşallah arkadaşlar bakın. Şöyle bırakayım da. Bakın arkadaşlar maşallah. Maşallah arkadaşlar yumurta kesemiz sağlam. Yumurta kesemiz sağlam arkadaşlar. kırk bin kere maşallah. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi yemledik. Abilerim, ablalarım, kardeşlerim, değerli izleyicilerim. Burayı da yemledik. Şimdi yumurtalarımıza bakacağız. Ay maşallah. Burada da bir tane yumurtamız var arkadaşlar. Maşallah. Baya baya yemledik. Ay, dört atıl. Kaliteleri iyi arkadaşlar. Şu aralarından kuyrukları çıkarıp iyice armernosları bırakınca daha iyi olacaklar. Ve arkadaşlar sezonun e, ilk şeyini göstereceğim size. Tavuğumuz gurk oldu arkadaşlar. Çok erken oldu aslında. Arkadaşlar bu arada aldığımız kuzunun biri şu. Biri şu yatıp geviş getiren. Biri şu, biri de şu koyun. Arkadaşlar e, dördünü biz kaça aldık? on dokuz bin liraya aldık arkadaşlar bu dördünü. Ve arkadaşlar tavuğumuz gurk oldu. Şöyle göstereyim. Maşallah kızıma. Maşallah kızıma maşallah. Bu da arkadaşlar üç yüz kozladık koyunumuz, üç yüz eşini. Şuna yaktık. on dokuz bin liraya aldık arkadaşlar. Piyasa kaç geçiyor diye soran olursa arkadaşlar. Piyasa ee, malına göre değişiyor arkadaşlar da. beşten altıdan başlıyor, on iki on üçe kadar koyun var. Kuzulu koyunlar on iki on üç lira. on beş lira. Hani malına göre. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Rıfkı orada yem yiyor hatılın başında. Maşallah, Allah nazarından saklasın. Bu videoda bu kadar olacak arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Ee, lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar biliyorsunuz adak kurban işi yapıyoruz. Tekrar ediyorum. Adak bu mübarek ayda hayır işlemek isteyen arkadaşlarımızı bekleriz. Uzaktan vekalet yöntemiyle, görüntülü görüşmeyle hayvanınızı kesiyoruz. Allah'a emanet olun.